Cesurların tarafında olacaktım.
Hop çömez. Dursana bir. Şşt, dur.
Ben mi?
Evet sen. Odadan filtre kahve kapsana bana. Hasta kontrolüne çıkacağım şimdi. İki kere gidip gelmeyeyim. E hadi. İntern değil misin oğlum sen? Ben de asistanım. Demek ki bir rütbe farkımız var. Fırla hadi, soğutmadan al da gel. Koş. Hasta dosyalarını rica edebilir miyim?
Sen, sen Kemal Demir Hoca'yı tanıyor musun?
Sen ne diyorsun? Hadi.
on beş yıl önce bu hastanede çalışıyormuş.
Oho amma yaptın sen de beni. Üç yıldır buradayım ben. Onu bana değil, Yalçın Hoca'ya soracaksın. Tabii cesaretin varsa. Oha. Gidiyor herif.
Yalçın Hocam. Yalçın Hocam. Merhaba. Ee, ben size bir şey soracaktım.
Hastaneye yeni mi başladın göreve?
Evet hocam. Acil serviste internüm. on beş yıl önce burada Kemal Demir adında bir doktor çalışıyordu. Onu tanıyor musunuz diye soracaktım.
Yeni gelenlere bu hastanenin işleyişini anlatmıyor musunuz?
Ne yapıyorsun sen be? Koskoca başhekim. Danışma yeri mi burası? Gözüm üzerinde.